Hepinize arkadaşlar ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Daha fazla böyle videolar gelmesi için like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bayağı da telefondan çekmiyordum. Bir de depolama çok temizledim. Artık çok oyun yok. Continue diyelim. İkinci gecedeyiz. Bir internetler kapalı arkadaşlar. Kim arıyor ya? Kapat be. Eski tiplere bak ya. Ya yürü git. Arkadaşlar sorry mori bir şey diyor. Sorry out ofa ofa eder. Rahatsız edici bir şarkı çalıyor. Duyuyorsunuz değil mi? Aa, bunu buraya geçmiş. Daha çok dedim bana ne? İsmi yazsın isterseniz. Niye? Aa çıkar. Freddy bakıyorum. Freddy bir şey yapmıyor. Bu bu tipsiz yapıyor. He, Bonnie Bonnie Bonnie. Bonnie Bonnie. Da, aa, bu gelecek. Bunun sesi çalıyor. Dap, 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 dap yapıyor. Her kapıları kapatalım, ne olur ne olmaz. Ah. Burada. Artık bana oyun korkunç gelmiyor yani. Top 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 istediğin kadar de. Skibidi top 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 yes yes yes. Oh, bana bakıyor lan. Korktum mu? Tipe bak ama çarpılmış. O video montajlı olmayacak galiba. Çok montaj yapmayacağım. Aa.
Ne oldu? Bir şey oluyordu. Senden şüphelenmedim değil. Tipe bak. Tip, tiplere bak. <laughs> Sesi gelmiyor. Freddy'nin sesi gelmiyor. Hadi gelin hadi hadi. El, ele paşa paşa. Yok ya kamera. Eskiden yapmıştım bunu. Ha, saat beş oluyor arkadaşlar. Sadece böyle kamerada durursam sanki Puppet'ı görüyorum. Birisini görüyormuş gibi oluyor. Hep birisini görüyorum orada. <laughs> A Ne oldu? Koşuyor sanıyorum ben. Bak şundan korkulur ha. Yapmasın da. Yandan çıkıyor. Abi korkunç sesler niye geliyor? Ama beni korkutmuyor. Sen Freddy ağzını açıyorsun bir kapatıyorsun, ağzını açıyorsun bir kapatıyorsun, bana bakıyorsun. Ay geliyor. Abi geldiler abi. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sağ solda iki tane video çıkmıştır. Onları izlemeyin. Ve bay bay. Sağ solda iki video çıkmayı bilgisayardan yapabiliyorum ama neyse. Bay bay.